Şimdi biz zaman zaman ben hani yıllardır böyle eğitimlerin içerin, içerisinde şunu sorarım. Ee, en güçlü soru hangi sorudur diye bir soru sorarım. Ee, genelde işte sorular üretir herkes, böyle değişik değişik sorular. Şey deriz hani sonunda sorulmayan sorudur. Hani sessiz kalmaktır. O sağlam duruşla, o koçluk varlığıyla, koçluk duruşuyla e, gerçekten zaman zaman e, beklemektir. Meltem'in söylemleri, senin eklerin çok çok kıymetli e, Gökçe. Hani e, bir de e, koçluk e, yetkinliğini geliştirmek adına e, gerçekten bir koç birazcık daha ileri seviyeye çıktığı zaman entelektüel yapısını da e, arttırması gerekiyor. Çok yönlü beslenmesi gerekiyor. Sizlere ilave olarak bunu söyleyeyim. E, çünkü zaman zaman karşımızdaki müşteri, işte koçi, danışan ne diyorsak biz I C F tarafından müşteri demeyi tercih ediyoruz. E, öyle söylemlerle geliyor ki bazen biz ıskalayabiliyoruz, anlamayabiliyoruz. Hani o anlamda da çok yönlü e, olabilme tarafımızı geliştirmek e, bence e, kıymetli. Onu e, daha iyi anlamak, ne söylemek istediğini daha iyi duymak için, hani Meltem duymak dedi ya, onu merakla ne söylüyor çünkü gerçekten bunun altında ne yatıyor? Yani o sezgisel e, durumu da iyi algılayabilmek adına belki farklı işte disiplinlerden beslenmek, farklı öğretileri almak, çantamızın içine, alet çantamızın içine koymak, e, o anlamda kendimizi geliştirmek, e, belki de o sağlam duruşu, performans kaygısını e, birazcık daha etkilemek en, e, veya azaltmak adına e, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, ve sessizlik, işte sizlerin de söylediği gibi sessiz kalmak gerçekten çok güçlü, çok e, sadece beden diliyle soru sormak zaman zaman. E, o, o yönümüzü geliştirebilmek. Yani hemen soru soracağım telaşına kapılmadan, değil mi? O duruşumuzla, beden dilimizle, sadece enerjimizi yansıtarak karşı tarafa, beden enerjimizi ve düşünsel e, enerjimizi karşı tarafa yansıtarak e, bekliyor olmak e, da, yani bu yetkinlikleri geliştirmek de bence e, farkındalığı oluşturmak adına kendi iç dünyasındaki çözmek istediği, yakalamak istediği, hani Meltem'in metaforu çok güzeldi. O yolculuk esnasında iki yüz bastığı zaman göremediği bir sürü tabela vardı. O sarı tabelaları göremiyoruz mesela. Aa şey orada mıydı diyoruz falan. İşte göl orada mıydı veya o tarihi eser orada mıydı diyoruz. E, onları fark etmesini sağlayacak.